Evet. Şimdi kedi besleyeceğiz. Bakalım kedileri orada mı göreceğiz? Oradadır. Bugün 1 Kasım Aralık. Bakalım bakalım. Önce bitkiler var. Kediler nerede? Bak burada. Bak burada. Bak burada. Bak. Aynen. Bravo. Anneleri de burada. Bugün 1 Kasım. Kedilere ödeme saati. Aynen. Kedilere ödeme yapalım. Sonra biz de alalım. Oldu mu? Kediler. Aynen, bravo. 1 Kasım'da 1 Kasım'da ne yaptık? Kredi kartı limitini düşürdük. Bravo. Şimdi size de ödeme yapalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş al. Al. Bekle kedi, vereceğim. Vereceğim, vereceğim. Bak bu sefer tatlı tatlı bak vereceğim. Al sen götür büyüğü al. Al. Bak o. Küçük götürdü küçük. Oho, hep annesini götürdü. Alamadın ki. Al. O zaman o büyük. Ondan uğraşık. Al sen bunu al o zaman. Heh, tamam o büyük. O ondan uğraşacak o zaman. Tamam. Evet, okey. Normalde o büyüğü şey götürmesi lazımdı. Büyük annelere. Bravo, al götür. O zaman oradan yiyor. Sen de buradan ye. Bak. Şimdi anne de geldi. Bravo. Al götürelim sefer. Aferin. Götürelim. Gel bakayım. Gel pıs pıs. Gel bakayım. Gel. Çık bakalım ayağıma. Aferin bak ne güzel. Şimdi veriyorum bak ha. Veriyorum. Ah. Oh, bravo. Bravo. O da zaten o büyük şeyi zor yerde. Öyle yiyor işte öyle. Tamam. Bravo. Götürüyorum içeride. Dediğimiz gibi heh, götür onu bul. Ben sen de bunu bul. Böylece bak içerisi güzel. Bu kedi evi olmayacak burası aynen. Burası çatı katı olacak aynen.
Ön götür. Aynen. Bravo. Gayet güzel, evet. Yemler de geldi. Bak açıldı. Şimdi kuşlara da vereceğiz de. Götür. Bitkilere de vereceğiz de. Bitkilere su. Al büyük parçayı al götür bak. Heh. Böyle lap diye ağzına aldı bak. Bravo. Wow, süper. Ha ha. Direkt ağzına gitti şöyle. Vampir gibi aynen. Bravo götür. Şimdi bu beyazı da o zaman da vermedik. Heh. Al ye. Beyaza götür. Bravo. Ama eve alışmak yok tabi. Aynen götür. Aferin ha. Ha, ev deyince çıkıverdi güzel. Bravo sen de götür. Ha. Tamam. Bak o şey yiyor. Al götür sen de. Tamam. Bravo. Al. Bunu ye al. Ha, bunu. Tamam. Bugün sen büyüğe atlarsan büyük lokmayı kaçırırsın aynen. Bana küçük lokmaları kaçırırsın. Bravo. Yavaş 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 yiyeceksin. Ha. Ha. Al götür. Evet. Aynen onu ye bakalım. Sonra ayın 15'inde 10 Kasım'ında demişim. O, size balık vereceğim balık. Anladın mı? Bir de o var size. Okey. O 10 Kasım'da gelirsen balığını alırsın aynen. Bravo. Bunlar zaten burada. Burada. Al. Bak burada burada. Bak. Al. Götür. Bravo. Tamam. Bravo. Zaten bayağı verdik. Ha. Al götür. Tamam. Sen de annenden yersin. Zaten o şeyi yediğine. Bravo. O küçük parçayı da alalım ha. Al götür ha. Buna. Tamam. Hoppa. Heh. Tamam. Bravo.
Al ye. Bir gün bir tanesi çok yer, bir gün bir tanesi az yer. O ayrı. Aynen, bravo. Ama sonuçta hepsi yer. Aynen. Al, al götür de. Bravo. Bak çıtır çıtır ye. Aynen. Tamam. O ne bunda? Şimdi ben de kuşlara besleyeyim. Sonra kapanırken bir tane daha beslerim kedilere. Bitkiler de sapasağlam. Bravo. 7 7 7. 17. Daha 17 değil. Daha 47 de değil bak. Çok şükür. Daha hala genciz. Bravo.